Merhaba. Merkez Bankası politika faizini yüzde dokuzdan yüzde sekiz virgül beşe indirirken depremin ekonomik aktiviteyi yakın vadede etkileyebileceğini, orta vadede ise kalıcı bir hasar bırakmayacağını öngörüyor. Banka deprem nedeniyle oluşabilecek arz-talep dengesizliklerinin enflasyona yansıyabileceğini söylerken elli baz puanlık indirimin deprem sonrası toparlanmayı desteklemek için yeterli olduğunu kaydetti. Bununla birlikte depremin yılın ilk yarısındaki etkilerinin yakından takip edileceğini belirten Merkez Bankası'nın üretim, istihdam gibi göstergelerde zayıflama görmesi durumunda faiz seviyesini yeniden değerlendirebileceğini düşünüyoruz. Faiz indirimiyle ticari kredi faizlerinin aşağı hareket edeceğini, mevduat faizinin ise önemli bir değişim göstermeyeceğini tahmin ediyoruz. Maraş depreminin ardından belirgin şekilde güç kaybeden elektrik tüketimi ve reel kredi kartı harcamaları gibi yüksek frekanslı veriler tüketimin son günlerde bir miktar toparlanmakla birlikte halen zayıf olduğunu gösteriyor. İhracatın yıllık değişimi de Şubat ayında daralma bölgesinde. Hazine Şubat ayında borçlanma hedefini on yedi milyar T L aşarak toplam yetmiş iki milyar T L'lik iç borçlanma yaptı. on yedi Şubat haftasında yurt içi yerleşiklerin Y P hesapları iki milyar dolar gerilerken faiz tavanının kaldırılmasıyla kur korumalı mevduata yönelim devam etti. bir Şubat'ta yirmi beş baz puanlık artırımın yapıldığı F E D toplantısının tutanaklarına göre üyelerin bir kısmı faizin elli baz puan yükseltilmesinin uygun olduğunu düşünürken üyelerin çoğu faiz artırımlarını yavaşlatmanın riskleri gözlemlemek açısından faydalı olacağını belirtti. Bununla birlikte A B D'de son dönemdeki istihdam ve enflasyon verileri ekonominin sıcak olduğunu yansıtıyor ve Fed'in bölgesel başkanları da şahin söylemleri artırıyor. Bu gelişmelerle Fed faizine yönelik piyasa fiyatlamaları değişmiş durumda. Piyasa Fed faizinin Temmuz ayında yüzde beş virgül üçü geçtikten sonra yıl sonunda yüzde beş virgül iki civarına ineceğini fiyatlıyor. Fed'in yıl sonu için kendi öngörüsü ise yüzde beş virgül bir seviyesinde. Önümüzdeki hafta yurt içinde açıklanacak en önemli veriler büyüme ve enflasyon olacak. Türkiye ekonomisinin iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde yıllık yüzde iki virgül dokuz büyümesi beklenirken bizim tahminimiz yüzde üç ile piyasanın sınırlı şekilde üzerinde. Böylece iki bin yirmi iki yılının tamamında ekonomi yüzde beş virgül üç civarında büyümüş olacak. Büyümenin bu sene ise depremin muhtemel olumsuz etkileriyle hız kaybedeceğini düşünüyoruz. Tüketici fiyat endeksi için tahminimiz aylık yüzde üç virgül dört artış olması yönünde. Tahminimiz gerçekleşirse yıllık TÜFE enflasyonu Şubat ayında yüzde elli yedi virgül yediden yüzde elli beş virgül altıya inecek. Haftaya ayrıca dış ticaret verileri ve imalat P M I yani satın alma yöneticileri endeksi göstergesine ek olarak resmi enflasyon verisinden önce sinyal niteliği taşıyan Türk İş Açlık Endeksi ve İTO Fiyat Endeksi izlenecek. Bir yandan da Merkez Bankası'nın para politikası yaklaşımına daha fazla ışık tutabilecek olan P P K toplantı özeti gündemde olacak. Yurt dışında P M I verilerinin büyümede güçlenmeye işaret etmesi bekleniyor. Ancak piyasalara yön verebilecek A B D istihdam piyasasına dair gelişmeler için altı Mart haftası beklenecek. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.